Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde doğal sayılar konusuyla alakalı on iki tane soru çözeceğiz. Sorularımıza hemen başlayalım. İlk sorumuz faktöriyel ile alakalı. on faktöriyel eşittir x olmak üzere sekiz faktöriyel artı dokuz faktöriyel sayısının x türünden değeri kaçtır? Şimdi bu tür sorularda arkadaşlar benzetmeye çalışacağız. Neyi neye benzeteceğiz? Bakın x burada olduğu için sekiz faktöriyel artı dokuz faktöriyeli on faktöriyele benzetip x karşılığını bulmaya çalışacağız. O zaman hemen şunu bir açalım arkadaşlar. Bunu nereye kadar açacağız arkadaşlar? Bakın burada sekiz faktöriyel var ya. sekize kadar açalım. on faktöriyel eşittir x diye. Bunu ben on çarpı dokuz çarpı sekiz faktöriyel eşittir x diye ayırabilir miyim? Evet. Bu burada dursun. Gelelim şunu düzenleyelim arkadaşlar. Bunu nasıl yapıyorduk hatırlayın. sekiz faktöriyel var zaten. Ben bunu da sekize benzetmek için dokuz çarpı sekiz faktöriyel diye açıyor muydum? Evet. sekiz faktöriyeller ortak olduğu için parantezi aldım. Burada bir kaldı. Burada da dokuz kaldı. Eşittir sekiz faktöriyel çarpı bir ile dokuzu topladım. on oldu. Bakın ben buradaki ifadeyi burada var mı? Evet. O zaman bakın benzetmek için dikkat edin. Şuna benzetmek için burada fazlalık olan ne var? dokuz var. dokuz bunlarla hangi işlemde? Çarpmada değil mi? Çarpma olarak duruyor. O zaman çarpma eşitliğin öbür tarafına bölme olarak geçiyordu ya. Veya her iki tarafı bakın dokuza böleyim. dokuza böldüm. dokuza böldüm. Şunlar gitti mi? Evet. Ne oldu? on çarpı sekiz faktöriyel eşittir x bölü dokuz oldu mu? Evet. Peki benden istediği, benden istediği neydi arkadaşlar? sekiz faktöriyel çarpı on değil mi? sekiz faktöriyel çarpı on. O zaman bunun eşiti nedir arkadaşlar? Eşittir x bölü dokuz diyorum arkadaşlar. Gelelim ikinci sorumuza. Arkadaşlar ikinci sorumuz şöyle bir soru. Ee, doğal sayılarda e, pozitif bölen sayısı bulmayla alakalı. N elemanıdır pozitif doğal sayılar olmak üzere iki üzeri n çarpı otuz sayısının doğal sayı bölenlerin sayısı yirmi dört. Bakın bu sefer sayıyı vermiş. Olduğuna göre n kaçtır? Şimdi biz nasıl yapıyorduk arkadaşlar? Şöyle yapıyorduk. Hemen hızlıca bir size göstereyim. N elemanıdır pozitif doğal sayılar olmak üzere. Mesela n eşittir a üzeri x çarpı e, a üzeri x çarpı, şunu silelim.
B üzeri y çarpı C üzeri z olsun arkadaşlar. Bunlar asal çarpanlardı. Bunların üstünü ne yapıyordum arkadaşlar? bir arttırıp çarpıyorduk ve bölen sayısını buluyorduk. Şimdi gelelim. Burada arkadaşlar bunu vermiş. Hemen iki üzeri n çarpı otuzu ben arkadaşlar parçalayayım. otuzu aslında sadece parçalayacağım. Bu otuz nedir? Arkadaşlar otuz normalde iki çarpı üç çarpı beş değil mi? Evet bakın. iki üzeri n çarpı iki çarpı üç çarpı beş eşittir. İkiler burada ortak olduğu için hatta bunların üzerinde bir olduğunu biliyorum. Bunlar tabanlar eşit olduğu için üstleri toplasam ne oldu? iki üzeri n artı bir çarpı üç üzeri bir çarpı beş üzeri bir değil mi? Evet. Şimdi bunun arkadaşlar pozitif tam bölen sayısı yirmi dört olduğuna göre o zaman bunların üstünü bir artırıyorum. N artı iki çarpı bir artı bir çarpı bir artı bir olsun eşitmiş yirmi dörde. Burada n artı iki olduğu gibi dursun. Bu ne olur? iki çarpı iki eşittir yirmi dört değil mi? Evet. Burada arkadaşlar n artı iki çarpı iki kere iki dört eşittir yirmi dört. Her tarafı dörde böldüğünüzde şunlar gider mi? Evet. N artı iki ne eşit oldu? yirmi dört bölü dört altı. E, iki karşıya eksi olarak gideceği için arkadaşlar n eşittir burada ne olur? dört olmuş olur. Gelelim üçüncü sorumuza. Üçüncü sorumuz x ve y elemanıdır. Pozitif doğal sayılar olmak üzere x bölü yedi, yani burada bölme işlemi var arkadaşlar. X'i yediye bölmüş. Bölüm yedi, kalan da iki y'ymiş arkadaşlar. Ee, olduğuna göre x en çok kaçtır demiş. Ne demiş? Pardon, yanlış söylemiş olabilirim. X'i yediye bölmüş. Arkadaşlar bölüm y, kalan da iki y. Şimdi bölme işleminde biz şunu biliyorduk arkadaşlar. Her zaman arkadaşlar bölen kalandan büyük olmak zorundaydı. Hatırlayın. O zaman burada şunu diyeceğim. Demek ki yedi burada iki y'den büyük değil mi? Evet. Peki burada benden x'in en çok, en büyük değerini istediği için ben arkadaşlar x'i nasıl buluyordum? X eşittir yedi çarpı y artı iki y bulmuyor muydum? Evet. O zaman şu ifadelerin en büyük olması lazım ki x en büyük olsun. Peki burada y en fazla ne olabilir? Bakın arkadaşlar iki tane y yediden küçük olacağı için bakın ben buraya dört yazsam iki kere dört sekiz. sekiz yediden küçük mü? Değil. Demek ki dört olmuyor. En fazla o zaman ne olabilir? üç olabilir. Yani burada y eşittir üç olursa iki kere üç altı, yediden küçük mü? Evet. O zaman y yerine üç yazıyorum. Bakın diyorum ki x eşittir yedi çarpı üç artı iki çarpı üç eşittir yedi kere üç yirmi bir artı iki kere üç de altı oluyor. yirmi bir ile altıyı topladık. yirmi yedi olur. X en fazla kaç olur? yirmi yedi. Evet, gelelim arkadaşlar dördüncü sorumuza. Dördüncü sorumuz çok uzun görünebilir ama ebob ekok'la alakalı bir soru arkadaşlar.
Ahmet kalemlerini dörderli gruplara ayırdığında iki, iki tane, beşerli gruplara ayırdığında üç tane, altışarlı gruplara ayırdığında ise dört tane kalemi artıyor. Kalem sayısının yüz yetmiş ile yüz doksan arasında olduğu bilindiğine göre kalem sayısı en az kaçtır? Şimdi arkadaşlar bakın, burada gruplardan benden mevcudu istiyor değil mi? Yani parçadan bütüne gidiyor. Burada hangi e, ebob mu ekok mu kullanıyorduk? Tabii ki ekok kullanıyoruz arkadaşlar. Hemen şöyle diyorum. Diyorum ki benim bilye sayısı A olsun. Arkadaşlar dörderli gruplara ayırdığımda x tane grup olsun. Kaç tane artıyormuş? iki tane. Beşerli gruplara ayırdığımda Y grup olsun. Kaç tane artıyormuş? üç tane. Altışarlı gruplara ayırdığımda grup Z olsun. Kaç tane artıyormuş? dört tane. Şimdi bakın burada arkadaşlar iki var, üç var, dört var. Ben hepsinden aynı sayıyı çıkarsam bir sonuca varamam. Peki hepsine aynı sayıyı eklesem bir sonuca varır mıyım? Olabilir. Mesela ikiye ne, ne eklersem dört olur? iki. üçe iki eklesem beş olur. dörde iki eklesem altı olur. Yani demek ki burada iki bizim sihirli sayımız. O zaman her tarafı iki ekliyorum. A artı iki ekledim. Burası ne olur? dört x artı dört oldu mu? beş y artı beş oldu. altı z artı altı oldu. Şimdi arkadaşlar burada A artı iki eşittir. Burada dört parantezini alırsam x artı bir oldu mu? beş parantezini alırsam y artı bir. altı parantezini alırsam da z artı bir oldu. Burada şuna geldim ben. Arkadaşlar bu sayı dört, beş, altının ortak bir katı olmalı ki dört, beş, altıya bölünsün. O zaman hemen arkadaşlar şunun ekokunu alıyorum. dört, beş ve altının ekokunu buluyorum. Ne olur arkadaşlar dört, beş, altının ekoku? ikiye böldüm. iki, beş, üç. ikiye böldüm. bir, beş, üç. üçe böldüm. bir, beş. beşe böldüm. bir. iki çarpı iki çarpı üç çarpı beş. Bu da çarptığımda iki kere iki dört, dört kere üç on iki, on iki çarpı beş altmış oldu. Şimdi bakın ekok altmış ya. Ben arkadaşlar yüz yetmiş ile yüz seksen arasındaki altmışın katlarına bakacağım. Hemen altmış, yüz yirmi, yüz seksen, iki yüz kırk, altmışın katlarını yazdım. Benden istediği sayı şurada değil mi? Yani yüz seksen bu aralıkta değil mi? O zaman diyorum ki A artı iki eşittir yüz seksen ise ikiyi karşıya eksi olarak atıyorum. A eşittir ne olur? yüz yetmiş sekiz. Evet, gelelim arkadaşlar beşinci sorumuza. beşinci sorumuz bir faktöriyel sorusu. Burada arkadaşlar diyor ki sıfır faktöriyel artı bir faktöriyel artı iki faktöriyel artı üç faktöriyel artı iki yüz elli faktöriyel sayısının birler basamağı kaçtır? Şimdi arkadaşlar burada konu anlatımında anlatmıştık. Püf nokta şuydu. Bakın beş faktöriyelden sonraki bütün bu ve bundan sonraki bu da dahil hepsinin birler basamağı ne oluyordu? sıfır oluyordu. Sebebi neydi? Çünkü beş faktöriyel yüz yirmi eşitti ya. altı faktöriyel, yedi faktöriyel hepsinde beş ve iki çarpan olduğu için hepsinin sonucu son basamağı sıfır oluyordu. O zaman şöyle diyorum arkadaşlar. birden beşe kadar beş dahil değil. Daha şöyle diyeyim size. sıfır faktöriyel, bir faktöriyel, artı iki faktöriyel, artı üç faktöriyel, artı dört faktöriyel, artı beş böyle gidiyordu ya. Bundan sonrası hepsi sıfır birler basamağı. O zaman ben şuradaki sayının birler basamağını bulursam bütün sayının birler basamağını bulmuş olurum. sıfır faktöriyel neye eşitti? bire. bir faktöriyel bire. iki neydi iki faktöriyel? Arkadaşlar bir çarpı iki idi. üç faktöriyel neydi? bir çarpı iki çarpı üçtü. dört faktöriyel de bir çarpı iki çarpı üç çarpı dört. Hemen bir faktöriyeline bir yazdım. bire eşit. bir kere iki iki. bir kere iki iki. iki kere üç altı. bir kere iki iki. iki kere üç altı. altı kere dört yirmi dört. Bunları topladığımda bakın yirmi dört, otuz, otuz iki, otuz üç, otuz dört. otuz dört oldu ya. Buradaki arkadaşlar birler basamağı benim bütün sayıdaki birler basamağına eşit olmuş oluyor. O da o zaman nedir birler basamağı? Birler basamağı arkadaşlar dört diyorum. Evet, geldik arkadaşlar altıncı sorumuza. altıncı sorumuz aralarında asallıkla alakalı bir soru. Demiş ki x artı y ile üç x eksi y aralarında asal sayılardır. üç x eksi y bölü x artı y eşittir on iki bölü otuz altı olduğuna göre x çarpı y kaçtır? Burada ne yapıyorduk arkadaşlar? Bakın aralarında asallıkta birbirine bölme olmuyor. Sadeleşme olmuyordu. Burada sadeleşme oluyor mu? Evet. Bakın on iki ile sadeleşme oluyor. on ikiyi böldüm bir. on ikiye böldüm üç. Sadeleşme oldu mu? Evet. O zaman şu ifade buna, bu ifade buna eşittir. Diyorum ki hemen üç x eksi y eşittir bir. X artı y eşittir üç. Taraf tarafa topladım. Bakın eksi y ile artı y birbirini götürdü. dört x eşittir dört oldu mu? Evet. dört tane x dörde eşitse her tarafı dörde bölün. X bir çıktı mı? Arkadaşlar x bir ise bakın x artı y üç olduğuna göre burada y kaç olur? iki olur mu? Evet. Benden ne istemiş? X çarpı y kaçtır? O zaman bir çarpı iki ikidir arkadaşlar. Geldik arkadaşlar yedinci sorumuza. yedinci sorumuz bir bölünebilme sorusu. Demiş ki A, A, B, C, C beş basamaklı doğal sayısı on bir ile tam bölünebildiğine göre B kaç olmalıdır? Şimdi hemen hatırlayalım. on bir ile bölünebilme kuralı neydi? Arkadaşlar ne yapıyorduk? Sayımızı şöyle bir yazalım.
Sağdan başlayarak artı, eksi, artı, eksi, artı yazıyorduk. Artıları topluyorduk. Bakın C artı B artı A. Sonra eksileri topluyorduk. C artı A. Bunları birbirinden çıkarıyorduk. Sonuç ne olması lazımdı? Ya sıfır arkadaşlar ya da on birin katı bir sayı olması lazımdı değil mi? Evet, hemen işlemi yapalım. Bakın C artı B artı A'dan eksi bunlara dağıtınca eksi C eksi A olur mu? Evet. C'ler gitti. A'lar gitti arkadaşlar. Geriye ne kaldı? Sadece B kaldı mı? O zaman B ya sıfır olmalı ya da on bir olmalı değil mi? Burada B rakam olduğu için on bir olabilir mi? Hayır. O zaman B ne olur arkadaşlar? sıfır. Geldik sekizinci sorumuza. sekizinci sorumuz arkadaşlar bir bölme işlemi sorusu. Burada dikkat ederseniz hiç rakam vermemiş ve en çok afallanan sorular bunlar oluyor arkadaşlar. Yani sayı rakamı görmeyince öğrenci diyor ki bu nasıl matematik? Matematik değil mi? Arkadaşlar burada kuralı bildikten sonra gerisi kolay. Ben hemen şurada bölme işlemini yap- yapayım arkadaşlar. Bakın sayımı yazdım. A B, A B, A B altı basamaklı bir sayıyı A B iki basamaklı bir sayıya bölüyoruz. Bölme işlemi yaparken ne yapıyorduk? Arkadaşlar bakın A'da A B var mı? Yok. A B'de kaç defa var? Bir defa. Bir kere A B, A B. Çıkarma işlemi yaptım. Bakın sıfır, sıfır. Bak yukarıda A'yı indirdim. İndirdiğimde A B A'nın içinde var mı? Yok. Olmadığı için buraya sıfır yazıyorum. Sonra B'yi indiriyorum. A B'de bir defa var. Bir kere A B, A B sıfır sıfır. Bu sefer tekrar A'yı indiriyorum. Son A. A'da indirdiğimde eğer yoksa yine sıfır atıyorum. B'yi indirdiğimde A B'de var mı? Evet, bir defa var. Bir kere A B, A B sıfır kaldı. Şimdi benden ne istemiş? Demiş ki bölüm ile kalanın toplamı kaçtır? Arkadaşlar bölme işleminde bölüm dediğimiz burası değil mi? Burası bölüm. Burası neydi? Burası da kalan. İkisinin toplamını sormuş. Burası sıfır olduğu için direktmen sonucumuz ne arkadaşlar? Cevabımız burada on bin yüz bir arkadaşlar. Geldik dokuzuncu sorumuza. Şimdi dokuzuncu sorumuz iki doğal sayıdan biri diğerine bölündüğünde bölüm on beş, kalan dört. Bölünen ile bölenin toplamı yüz doksan altı olduğuna göre bölünen kaçtır? Şimdi arkadaşlar önce bu tekerleme gibi bölen, bölünen, kalan onlara bir bakalım. Bakın bölme işleminde her zaman arkadaşlar bölünen burası oluyordu. Bölen burası oluyordu. Burası bölüm oluyor. Şurası da kalan oluyor. Onu unutmuyoruz. Şimdi ne demiş? Bakın bura, bu A olsun. Bu B olsun. Ee, başka Şurayı zaten e, vermiş. Hani burası C, burası K'ydı, hatırlayın. Şimdi A'yı bilmiyorum. Diyor ki iki doğal sayıdan biri diğerine bölündüğünde doğal sayılarımız A ve B olsun. Bakın sayılarımız. E, A'yı B'ye böldüğümde bölüm on beş, kalan kaçmış arkadaşlar? dört. Ben bunu düzenlersem nasıl yapıyordum? A eşittir on beş B artı dört oldu mu? Evet. Bir şey daha söylemiş bana. Demiş ki bölünen ile, bakın bölünen ile bölenin toplamı da yüz doksan altıymış. Yani artı, aslında A artı B'yi de bana vermiş mi? Evet. A artı B kaçmış? yüz doksan altı. Arkadaşlar burada bakın. Şu A bu ifade eşit değil mi? Evet. Buradaki A yerine getirip şu ifadeyi yerleştiriyorum. Hemen A yerine on beş B artı dört yazdım. Bir de B, B'miz vardı. Bunların toplamı yüz doksan altı. Ne yapıyoruz burada arkadaşlar? on beş B ile bir B daha on altı B artı dört eşittir yüz doksan altı oldu mu? Evet. dördü bir tarafa eksi olarak atarsam on altı B eşittir yüz doksan iki oldu mu? Evet. Arkadaşlar ne yapacağız burada? Her iki tarafı on altıya böldüğümde B burada arkadaşlar on iki çıkacaktır. Şimdi bana neyi sormuş arkadaşlar? Bölünen sayı kaçtır? Yani A'yı soruyor. A artı B eşittir yüz doksan altı ise bu arkadaşlar on ikiye eşit olduğunda ben bunu karşıya eksi olarak atarsam A ne çıkar? yüz seksen dört çıkacaktır arkadaşlar. Evet, geldik arkadaşlar onuncu sorumuza. onuncu sorumuz arkadaşlar doğal sayılarla alakalı, yine doğal sayıların toplamıyla alakalı. Şimdi aslında bu soru tam sayılarda da, bu tip sorular tam sayılarda karşımıza çıkacak ama biz arkadaşlar burada da hani karşımıza çıkmış doğal sayılarda da geliyor bu soru. Çözmüş olalım. Hem de az çok bilgi sahibi olmuş oluruz. Şimdi dokuz tane tek doğal sayının toplamı yüz yetmiş bir olduğuna göre en büyük sayı kaçtır? Burada sayı kısmını unutmuşuz. En büyük sayı kaçtır? Şöyle yazayım. En büyük sayı kaçtır? Nedir arkadaşlar? İşte biraz yanlış yazmışız. Burada arkadaşlar şöyle bir şey yapacağız. Şimdi dokuz sayım yok mu? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Bunu tahmin yürütüp yazmayacağım. Şimdi dokuz sayıda bir, iki, üç, dört bu sayı ortanca değil mi arkadaşlar? Şu ortanca sayı. Bunun için yaptım. Bunun pratik bir yöntemi var arkadaşlar. Şöyle, bunlar ardışık olduğu için arkadaşlar ben toplamları sayı sayı kaç tane sayıysa veri sayısına bölünce her zaman ortancayı bulmuş oluyorum. Yani burada yüz yetmiş biri ben dokuza bölünce bulduğum sayı ne olacak? Ortanca olmuş olacak. Hemen böleyim. birde yok, on yedide bir defa var. bir kere dokuz dokuz. Çıkardım sekiz kaldı. biri indirdim. seksen birde kaç defa var arkadaşlar? dokuz defa var. dokuz kere dokuz seksen bir, sıfır sıfır. Yani benim ortanca sayım kaç? on dokuz. Benden ne istiyor? En büyük sayı kaçtır diyor. En büyük sayı dediği için ve bunlar ardışık tek olduğu için on dokuzsa burası ne olacak? yirmi bir, yirmi üç, yirmi beş, yirmi yedi. Cevabım kaç arkadaşlar?
yirmi yedi. Küçük sayı isteseydi ne yapacaktım? İkişer ikişer azaltarak gidecektim. on yedi, on beş, on üç, on bir diyecektim. Ama en büyük sayı istediği için cevabım yirmi yedi arkadaşlar. on birinci sorumuz. Arkadaşlar on birinci sorumuz bir. Ee, yine arkadaşlar aslında hem asal sayılar var hem bölünebilme var. E, hepsi var. A küp eşittir altı yüz çarpı B işleminde A B elemanıdır pozitif doğal sayılar olmak üzere A artı B'nin en küçük değeri kaçtır? Şimdi burada ne yapıyorduk arkadaşlar? Bakın. A küp eşittir altı yüz çarpı B ya. Burası arkadaşlar bir sayının küpü ise burası da bir sayının küpü olmak zorunda ki eşitlik olsun. Ben hemen bunu arkadaşlar çarpanlarına ayırıp eksik olan sayıları B ile tamamlayacağım. Bakın altı yüzü ben asal çarpanlarına ayırıyorum. ikiye böldüm üç yüz. ikiye böldük arkadaşlar yüz elli. ikiye böldük yetmiş beş. ikiye bölünmez artık. üçe böldük yirmi beş. beşe böldük beş. beşe böldük bir. Bakın burada altı yüz neye eşit arkadaşlar? altı yüz şuna eşit. Hemen yerine yazacağım. A küp eşittir altı yüz yerine arkadaşlar bir, iki, üç. üç tane iki yani ikinin küpü. bir tane üçe eşit. iki tane de beş olduğu için beşin karesine eşittir. Şimdi burada şunu yapacağım. Bu tarafı arkadaşlar küplü yapmak için eksik olan sayıları ne yapacağız? B ile tamamlayacağız. Bakın burada ikinin küpü var. üç tane var, sıkıntı yok. Burada bir tane üç var değil mi? O zaman kalan arkadaşlar iki tane üçü ben B ile tamamlayacağım. Kaç tane beş var? iki tane. O zaman kalan bir tane beşi ben B ile tamamlayacağım. Yani burada B yerine şu ifadeler gelirse burası bir sayının küpü olmuş oluyor. O zaman B'nin değerini bulmuş oluyor muyum? Evet. B nedir? üçün karesi çarpı beş değil mi? O da dokuz çarpı beş. O da kırk beş. Bakın B'yi buldum ya. Gelelim A'yı bulmaya. Şimdi A küp dedik. Arkadaşlar burada hemen B'nin değerlerini yerine yazdığımda ikinin küpü, üçün küpü ve beşin küpü tamamlandı mı? Evet. Bunlar arkadaşlar ortak parantezde yazarsam iki çarpı üç çarpı beşin küpü olmuş oldu. Hatta tabanları çarparsam ne olur? otuzun küpü olmuş oldu mu? Bu da arkadaşlar A küp'e eşit. A küp eşittir otuzun küpü ise A ne olur? A buradan otuz oldu. Bakın B'yi buldum. A'yı da buldum. Benden ne istemiş? Bunların toplamı A artı B eşittir otuz artı kırk beş, o da yetmiş beş arkadaşlar. Gelelim son sorumuza. Arkadaşlar son sorumuz ebob ekok'la alakalı yine bir problem.
yetmiş kilogram buğday, doksan sekiz kilogram arpa ve yüz kırk kilogram bulgur hiç artmayacak şekilde eşit büyüklükte torbalara karıştırılmaksızın dolduruluyor. Bunun için en az kaç torbaya ihtiyaç vardır? Şimdi yetmiş kiloluk, doksan sekiz, yüz kırk kilo, kiloluk çuvallar var, torbalar var. Bunlar parçalanacak. Parçalama neydi? Ebob arkadaşlar. O zaman hemen ne diyorum? Bana arkadaşlar bunun çözümü için yetmiş, doksan sekiz ve yüz kırkın EBOB'u lazım. O zaman hemen diyorum ki şöyle kalemimizi değiştirelim. Arkadaşlar yetmiş, doksan sekiz ve yüz kırkın EBOB'unu buluyorum. Ebob bulurken bakın ikiye böldüm, burası bölündü. Burası bölündü arkadaşlar, burası bölündü. İkisini böldüm. Evet, hemen işaret koydum bakın. ikiye bölüyorum. ikiye böldüm, burası bölünmedi. Burası bölünmedi. Burası bölündü. Hepsi bölünmediği için işaret koymuyorum. Ee, üçe bölünüyor mu? Hayır arkadaşlar. Neye böleceğiz? beşe bölelim. Bakın beşe böldüm. Bölündü. Bölünmedi. Arkadaşlar bölündü. Yine işaret koymuyorum. yediye böldüm. Bakın bölündü. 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 O zaman buna da işaret koyuyorum. yediye böldüm. bir. Arkadaşlar benim EBOB'um ne olacak o zaman? iki çarpı yedi. O da on dört oldu mu? Evet. Şöyle yapıyorum. Diyorum ki o zaman arkadaşlar buğday için bakın buğday kaç kiloydu? yetmiş. Her çuval arkadaşlar ne olacak? Şey e, her evet her çuval ne olacak? Her torba. Torba ağırlığı bu olacaktı. yetmişi ben arkadaşlar on dörde böleceğim. beş tane torba ne olacak? Buğday. beş buğday oldu. Sonra arkadaşlar arpa kaç kiloydu? doksan sekiz ya. doksan sekizi on dört kiloluk torbalara koyarsam buradan yedi tane torba gelir. Ee, ne vardı? Bulgur. Arkadaşlar bulgur da yüz kırk kiloydu. yüz kırkı on dörtlük torbalara koyarsam buradan da on torba gelir. Bunların benden toplamını istemiş. beş, yedi daha on iki, on daha yirmi iki torbaya, çuvala ihtiyaç vardır arkadaşlar. Şöyle diyeyim, en az yirmi iki torbaya ihtiyaç var. Evet arkadaşlar, doğal sayılarla alakalı soru çözümlerimiz de bitti. Bundan sonraki konumuz tam sayılar konusu. En kısa sürede tam sayılarla alakalı videomuzu da yüklemiş olacağız. Ee, arkadaşlar daha önceki videolarda dediğim gibi takıldığınız yerleri yorum olarak yazabilirsiniz. Bize ulaşabilirsiniz bu konuda. Ee, kanalımıza abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı unutmayın ki bundan sonraki konu videolarımız yüklendiğinde direkt olarak size bildirim gelmiş olsun. Destekleriniz için paylaşmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar diliyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın tekrardan.
Love is you.